Evet, merhabalar arkadaşlar. beşinci kısımda devam ediyorum. Kontenjan belirleme, başvuru ve değerlendirme ile devam ediyoruz. Merkezi sınavla öğrenci alan okulların açık kontenjanlarına öğrencinin merkezi sınav puanının naklen gitmek istediği okuldaki aynı sınıf seviyesindeki yerleştirme sonucunda oluşan en düşük puanlı öğrencinin puanından az olmaması kaydıyla puan üstünlüğüne göre yapılır. Ortaöğretim kayıt alanı içindeki okullara tercihe bağlı olarak yapılır. Sınıf bazındaki açık kontenjanlar her bir şube için fen liseleri, sosyal bilimler liseleri, proje uygulayan eğitim kurumları ile Anadolu Teknik programlarında otuz, diğer okullarda ise otuz dört öğrenci olması esastır ki bunu unutmayalım. Ancak sınıf tekrar edenler, yargı kararına bağlı gelenler ile öğrenci yerleştirme ve nakil komisyonunca yerleştirilen ve nakilleri yapılan öğrenciler de dahil olmak üzere şube öğrenci kontenjanının fen liseleri, sosyal bilimler liseleri, proje uygulayan eğitim kurumları ile Anadolu Teknik programlarında otuz dördü, diğer okul türlerinde ise kırkı. Buna, burası önemli arkadaşlar. Normalde otuz otuz dört ama otuz dört kırka çıkartılabiliyor. kırkı dedik. Ancak tam zamanlı kaynaştırma, bütünleştirme yoluyla eğitim uygulaması yapılan okullarda özel eğitim ihtiyacı olan bireylerin gelişim özellikleri dikkate alınarak sınıflara eşit sayıda her bir şubede iki öğrenciyi geçmeyecek şekilde dağıtılması esastır diyor. Özel eğitim ihtiyacı olan öğrenciler demek ki her, her bir şubede iki öğrenci geçmemek şartıyla dağıtılabiliyor. Bu da güzel bir bilgiydi. Okulların açık kontenjanları e-okul sisteminde ilan edilir. Evet. Nakil ve geçiş işlemlerine bakalım. Nakil ve geçiş başvurusu dönem bitiminin öncesindeki üç hafta ile e-okul sisteminde dönem ve sınıf atlatma süresi hariç olmak üzere yıl sonu sınıf atlatma işlemleri tamamlandıktan sonra ilk iş gününden Ekim ayının sonuna kadar ve ikinci dönemin başlangıcından Şubat ayının sonuna kadar haftalık, diğer zamanlarda ise aylık yapılır. Demek ki normalde e, Ekim ayı, ikinci dönemde de Şubat ayının sonuna kadar yapılıyormuş arkadaşlar nakiller. Burayı unutmayalım. Önemli bir bilgi. Nakil ve geçişler haftalık yapıldığında da her haftanın e, aylık yapıldığında ise her ayın ilk iş gününden başlayarak son iş gününden önce veli tarafından çalışma saatleri içerisinde öğrencinin öğrenim gördüğü okul müdürlüğüne dilekçeyle veya e-devlet üzerinden yapılır. Özel öğretim kurumlarına geçişlerde bu kısıtlama uygulanmaz. Başvuru öğrencinin nakil şartlarını taşıması halinde naklen gidilmek istenilen okul müdürlüğüne e-okul sistemi üzerinden iletilir. Onay veya red işlemi nakil istenilen okul müdürlüğünce e-okul sistemi üzerinden başvuruların bitimini takip eden ilk iş günü çalışma saatleri içerisinde gerçekleştirilir. Ancak dönem bitiminden üç hafta önce yapılan başvuruların onay veya red işlemleri başvuruların ta- bitimini takip eden ilk iş günü çalışma saatleri içinde gerçekleştirilir. E-okul sistemi üzerinden alınan nakil ve geçiş başvuruları haftalık yapıldığında her haftanın, aylık yapıldığında, yapıldığında ise her ayın son iş gününde ilgili okul müdürlüğünce değerlendirilir.
Değerlendirme ile ilgili belge e-okul sistemi üzerinden alınarak okul müdürü ve ilgili müdür yardımcısı tarafından imzalanıp dosyalanır. Sonuç aynı gün okulda ilan edilir ve öğrencinin öğrenim gördüğü okul müdürlüğüne e-okul veri bilgilendirme sistemi üzerinden de öğrencinin velisine bildirilir. Öğrenciye ait veriler e-okul sistemi üzerinden alınır. Ancak tam zamanlı kaynaştırma ve bütünleştirme yoluyla eğitimlerine devam eden özel eğitim ihtiyacı olan öğrenciler ile özel eğitim sınıfları ve özel eğitim meslek liselerine kayıtlı olan öğrencilerin nakil ve geçişlerinde bu sürelere bağlı kalınmaksızın işlem yapılır diyor. Nakil şartlarının taşınması, taşınması durumunda hazırlık sınıflarından hazırlık sınıfı bulunmayan okulların dokuzuncu sınıflarına, hazırlık sınıfı bulunmayan okulun dokuzuncu sınıflarından hazırlık sınıflarına yeterlilik sınavı aranmadan, hazırlık sınıfı bulunmayan okulların dokuzuncu sınıflarından hazırlık sınıfı bulunan okulların dokuzuncu sınıflarına yeterlilik sınavına bağlı olarak içinde bulunan öğretim yılının Ekim ayının son iş gününe kadar nakil ve geçiş yapılabilir. Bu aydan sonra bu sınıflar arasında nakil ve geçiş yapılamaz. Ancak hazırlık sınıfı olan okulların kendi aralarında aralarındaki nakil ve geçişler bu yönetmeliğin nakillerle ilgili hükümlerine göre yürütülür. Hazırlık sınıfı bulunmayan okulların on, on bir ve on ikinci sınıflarından hazırlık sınıfı bulunan okulların aynı sınıflarına nakil şartlarıyla, şartlarıyla birlikte yeterlilik sınavına bağlı olarak nakil yapılabilir. Bu kapsamda başvuruda bulunan ve nakil şartlarını taşıyan tüm öğrenciler bulundukları sınıf seviyesi dikkate alınarak bu yönetmelik kapsamında nakil başvurularının değerlendirildiği gün yeterlilik sınavına alınırlar. alınırlar. Yeterlilik sınavında başarılı olan öğrencilerin onay işlemleri açık kontenjana ve merkezi e, puan sınav puanı üstünlüğüne göre yapılır. Başarısız olanların başvuruları ise reddedilir. Naklen gidilmek istenilen okulda birinci yabancı dil farklı ise nakil şartlarının taşınması durumuna bağlı olarak olarak öğrencinin velisinin yazılı isteği doğrultusunda yabancı dil değişikliği yapılarak nakil gerçekleştirilir. Nakil gerçekleşen öğrencinin e, yabancı dil seviyesi belirlenir. Okul yönetimi öğrenci velisiyle işbirliği yaparak otuz bir beş iki bin altı tarihli ve yirmi altı bin yüz seksen dört sayılı resmi gazetede yayımlanan Milli Eğitim Bakanlığı Yabancı Dil Eğitimi ve Öğretimi Yönetmeliği hükümleri çerçevesinde gerekli tedbirleri alır ve uygular. Bu madde kapsamında yapılan nakil ve geçişlerde merkezi sınavla öğrenci alan okullarda merkezi sınav puanının eşitliği halinde yaşı küçük olana, diğer okullarda başvurunun kontenjanından fazla olması durumunda dokuzuncu sınıflarda sırasıyla O B P sekizinci, yedinci ve altıncı sınıf yıl sonu başarı puanı yüksek olana, eşitliğin bozulmaması halinde yaşı küçük olana, onuncu, on birinci ve on ikinci sınıflarda ise sırasıyla bir önceki sınıfın yıl sonu başarı puanı yüksek olana, eşitlik yine bozulmaz ise yaşı küçük olana e, öncelik verilir.
Yetenek sınavı ile öğrenci alan okullar arasında nakiller. Güzel sanatlar liseleri ile spor liselerine kendi türlerinden sadece aynı alan bölüm arasında her sınıf seviyesinde öğrenci nakli yapılır. Üniversitelerin bünyesinde bulunan konservatuvarlara bağlı ortaöğretim okul veya kurumları ile özel ortaöğretim kurumlarında da nakil ve geçiş yapılabilir. Okulların açık kontenjanları e-okul sisteminde ilan edilir. Sınıf bazındaki açık kontenjanlar her bir şube için otuz öğrenci olarak belirlenir. Buraya dikkat. Ancak sınıf tekrar edenler yargı kararına bağlı gelenler ile öğrenci yerleştirme ve nakil komisyonunca gerçek yerleştirilen ve nakilleri yapılan öğrenciler de dahil olmak üzere şube öğrenci sayısı otuz altıyı geçemez. Bu okullar arasında nakiller naklen gidilmek istenilen okulun alanında açık kontenjan bulunmasına bağlı olarak ilgili okul müdürlüklerince gerçekleştirilir. Nakil ve geçiş başvurusu dönem bitiminin, bitiminin öncesindeki üç hafta ile e-okul sisteminde e, e-okul sisteminde dönem ve sınıf atlatma süresi hariç olmak üzere yıl sonu sınıf atlatma işlemleri tamamlandıktan sonra ilk üç gününden Ekim ayının sonuna kadar, ikinci dönem başlangıcından Şubat ayının sonuna kadar haftalık, diğer zamanlarda ise aylık yapılır. Yani kısaca arkadaşlar gördüğünüz gibi nakillerde Ekim ayının ve Şubat ayı var, değil mi? Hangi aylarda nakil yapılabilir dediği zaman Ekim ve Şubat'ı işaretleyip geçiyoruz. Haftalık yapıldığında her haftanın, aylık yapıldığında ise her ayın ilk iş gününden başlayarak son iş gününden önce veli tarafından çalışma saatleri içerisinde öğrencinin öğrenim gördüğü okul müdürlüğüne dilekçeyle veya e-devlet üzerinden yapılır. Başvuru öğrencinin nakil şartlarını taşıması halinde naklen gidilmek istenilen okul müdürlüğüne e-okul sistemi üzerinden iletilir. Onay veya red işlemi nakil istenilen okul müdürlüğünce o e-okul sistemi üzerinden ayın son iş günü çalışma saatleri içerisinde gerçekleştirilir. Başvurulan açık kontenjandan fazla olması halinde dokuzuncu sınıflar için O B P, diğer sınıflar için alt sınıf veya sınıflara ait yıl, yıl sonu başarı puanlarının e, aritmetik ortalaması esas alınır ve puan üstünlüğüne göre kayıt nakil yapılır. Eşitlik halinde yaşı küçük olan öğrenciye öncelik veriliyor. E-okul sisteminde alınan nakil başvurularıyla e-okul kapsamında olmayan ortaöğretim kurumlarından gelen nakil başvuruları ikinci fıkrada belirtilen hükümler doğrultusunda değerlendirilir. Başvurular haftalık yapıldığında her haftanın, aylık yapıldığında ise her ayın son iş gününde ilgili okul müdürlüğünce değerlendirilerek sonuçlandırılır. Nakil için başvuruda bulunan öğrenci sayısının açık kontenjandan fazla olması ve puanların eşit halinde yaşı küçük olan öğrencinin nakli kabul edilir. Yani hep eşit olduğunda yaşı küçük olanı alıyorlar. Değerlendirme ile ilgili belge e-okul sisteminden alınarak okul müdürü ve ilgili müdür yardımcısı tarafından imzalanıp dosyalanır. Sonuç aynı gün okulda ilan edilir ve öğrencinin öğrenim gördüğü okul müdürlüğüne e-okul veli bilgilendirme sistemi üzerinden de öğrencinin velisine bildirilir. Öğrenciye ait veriler e-okul sistemi üzerinden alınır. Güzel sanatlar liseleri, spor liseleri ile geleneksel ve çağdaş görsel sanatlar, musiki ve spor programı projesi uygulayan Anadolu İmam Hatip liselerinde açık kontenjan bulunması halinde sadece diğer ortaöğretim kurumlarının hazırlık dokuz ve onuncu sınıflarından bakanlıkça belirlenen esaslara göre Eylül ve Ekim aylarının son haftasında yapılacak yetenek sınavı ile öğrenci geçişi yapılabilir diyor. Eylül-Ekim ayında Yetenek sınavı yapılıyor arkadaşlar. Bu tarihten sonra diğer ortaöğretim kurumlarından öğrenci nakil ve geçiş yapılamaz. Özel ortaöğretim kurumlarından resmi ortaöğretim kurumlarına nakil ve geçişlerde programlarla kayıt ve nakil şartlarının uygunluğu esas alınır. Özel ortaöğretim kurumlarının kendi aralarındaki nakillerde ise beş dokuz iki bin on dokuz tarihli ve otuz bin sekiz yüz yetmiş dokuz sayılı resmi gazetede yayımlanan Milli Eğitim Bakanlığı Özel Öğretim Kurumları Yönetmeliği hükümlerini uygulanır. Açık öğretim liselerinden örgün ortaöğretim kurumlarına nakil ve geçişler. Açık ortaöğretim lisesi, Meslek Açık Öğretim Lisesi veya Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi'nde öğrenim görmekteyken başarmış oldukları kredi itibarıyla örgün ortaöğretim kurumlarına nakil ve geçiş yapan, yapabilecek durumda olan yaş itibarıyla örgün ortaöğretim kurumlarına kayıt şartlarını taşıyan, örgün orta ortaöğretimde okuma hakkı bulunan ve disiplin yönünden örgün eğitim dışına çıkarma cezası almayan öğrenciler ders, ders kesiminden yeni öğretim yılı birinci döneminden Ekim ayının sonuna kadar, ikinci dönemde ise dönemin ilk iş gününden Şubat ayı sonuna kadar ortaöğretim kayıt alanı içinde tercihe bağlı olarak Öğrenci Nakil ve Yerleştirme Komisyonu kararıyla programı ve kontenjanı uygun olan Anadolu Liseleri, Anadolu İmam Hatip Liseleri, Mesleki ve Teknik Anadolu Liselerinin Anadolu Meslek Programları, çok programlı Anadolu Liseleri ile Mesleki ve Teknik Eğitim Merkezlerine ve Mesleki Eğitim Merkezlerine nakil ve geçiş yapabilirler. Nakil ve geçiş yapacak öğrencilerin durumları değerlendirilirken açık öğretim liselerinde kredisini aldıkları dersler ile örgün ortaöğretim kurumlarının haftalık ders çizelgesinde yer alan dersler sınıflar bazında karşılaştırılarak eşleştirilir. Rehberlik ve puanla değerlendirilmeyen ders saatleri hariç tutularak toplam ders saati sayısı iki ile çarpılarak kredilendirilir. Toplam kredi itibariyle ilişkilendirildikleri, ilişkilendirildikleri sınıfa nakil ve geçişleri yapılır. Mesleki eğitim merkezine nakillerde kredi sayısına bakılmaz. Nakil ve geçişlerde muafiyet ve sorumluluk. Nakil isteği kabul edilen öğrencilerin önceki okulunda görmüş olduğu dersler yeni okulun dersleriyle sınıf seviyesine karşılaştırılır. Sınıf seviyesinde toplam ders saatinde ve zorunlu derslerde ortak alan dal dersleri eksiklik ya da başarısızlık bulunması halinde sınıf veya sınıflar bazında eksik olan ders saatleri yeni okulun haftalık ders saati toplamı esas alınarak öğrenciler yeni okulunda seçtiği derslerden sorumlu tutulur ve bu derslerden sorumluluk sınav döneminde sınava alınırlar. Öğrenci yeni okulunun haftalık ders çizelgesinde yer almayan önceki okuluna ait sorumlu olduğu derslerden ise muaf tutulur. Öğrenciler görmediği derslerle gördüğü halde haftalık ders saati sayısındaki eksikliğin bir saatten fazla olduğu zorunlu ortak alan dal dersleri derslerden sorumlu tutulur ve bu derslerden sorumluluk sınav dönemlerinde sınava alınırlar. Ancak önceki okulun seçmeli dersleri arasında bulunan derslerin yeni okulun zorunlu ortak alan ders E, alan dal dersleri dersleriyle ilişkilendirilmesi halinde öğrenciler bu derslerden sorumlu tutulmazlar. Nakil yapan öğrencilerin yıl sonu başarı durumları yeni okulun haftalık ders çizelgesindeki dersler ve ders saatleri dikkate alınarak yeniden hesaplanır. Bunların yeni okulundaki derslerle ilişkilendirilemeyen önceki okulunda başarılı olduğu derslerde yıl sonu başarı puanının belirlenmesinde dikkate alınır.
Milli Eğitim Bakanlığı Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliğine göre ortaöğretime geçiş esasları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Ortaokulu veya İmam Hatip Ortaokulu bitiren öğrenciler beceri ve yetenekleri doğrultusunda ortaöğretime yerleştirmeye esas puanla ve veya beceri yetenek sınav puanıyla tercihleri doğrultusunda ortaöğretim kurumlarına geçiş yaparlar. Doğru. B. Ortaöğretim kurumlarına geçişle ilgili başvuru, tercih, yerleştirme ve kayıtlara ilişkin açıklamalar bakanlıkça her yıl yayımlanacak kılavuz kılavuzlarda belirtilir. Elektronik ortamda yayımlanarak kamuoyuna duyurulur. C. Yetenek sınav puanı ve yerleştirme esas puan kullanılarak öğrenci alan güzel sanatlar liseleri ile spor liselerine öğrenci alımı veya kayıt işlemleri bakanlıkça belirlenen esas ve usullere göre yapılır. Bu da doğru arkadaşlar. D seçeneğimiz orta öğretime geçiş sistemine bağlı olarak yapılan yerleştirme esas nakil işlemleri puan üstünlüğü ve okulların açık kontenjanlarına göre kılavuz hükümleri doğrultusunda valilikçe yürütülür diyor. Hayır arkadaşlar, bakanlıkça yürütülür olacaktı. Doğru cevabımız D. Sınıf tekrar edenler, yargı kararına bağlı gelenler, şube öğrenci kontenjanının fen liseleri, sosyal bilimler liseleri, proje uygulayan eğitim kurumları ile Anadolu Teknik programlarında arkadaşlar otuz dördü geçmeyecek şekilde dağıtılması esastır. Diğer kurumlarda ise arkadaşlar kırkı geçmeyecek şekilde dağıtılması esastır. Bunları lütfen unutmayın. Geçiş başvurusu dönem bitiminin öncesindeki nokta nokta ile e-okul sisteminde dönem ve sınıf atlatma süresi hariç olmak üzere yıl sonu sınıf atlatma işlemleri tamamlandıktan sonraki ilk iş gününün ay, nokta nokta ayının sonuna kadar ve ikinci dönemin başlangıcından nokta nokta ayının sonuna kadar haftalık, diğer zamanlarda ise aylık yapılır arkadaşlar diyor. E, dönem bitiminin öncesindeki e, üç hafta ile arkadaşlar ilk iş gününün Ekim ayının sonuna kadar ve arkadaşlar son olarak da e, ikinci dönemin başlangıcından Şubat ayının sonuna kadar haftalık e, ölçme ve değerlendirmenin genel esasları. Ders yılı ölçme ve değerlendirme bakımından birbirini tamamlayan iki dönemden oluşur. Öğrencilerin başarısı öğretim programı, öğrenme kazanımları esas alınarak dersin özelliğine göre yazılı sınavlar, uygulamalı sınavlar, performans çalışmaları, projeler, işletmelerde beceri eğitimi stajda alınan puanlara göre tespit edilir. Sınav soruları öğretim programlarında belirtilen genel ve özel amaçlarıyla öğrenme kazanımları esas alınarak hazırlanır. Öğretmen ölçme ve değerlendirme yöntem ve araçlarıyla öğrencinin programlarda amaçlanan bilgi ve becerileri kazanıp kazanmadığını sürekli izler ve değerlendirilir. Değerlendirir. Öğrencilerin durumunu belirlemeye yönelik faaliyetler, ders ve etkinliklere katılım ile performans çalışmalarından oluşur.
Öğrencilerin başarısının belirlenmesinde eleştirel ve yaratıcı düşünme, araştırma, sorgulama, problem çözme ve benzeri becerileri ölçen araç ve yöntemlere önem verilir. Öğrencilerin başarısının ölçülmesinde geçerlilik, güvenilirlik, e, kullanışlılık özellikleri açısından uygun ölçme araçları kullanılır. Ölçme aracının özelliğine göre cevap anahtarı, derece, dereceli puanlama anahtarı ya da kontrol listeleri hazırlanır ve uygulanır. Kaynaştırma yoluyla eğitim öğretimlerine devam eden öğrencilere yönelik ölçme değerlendirme bireyselleştirilmiş B E P, B E P esas alınır. İl ölçme değerlendirme merkezlerince öğrencilerin öğrenme eksikliklerini belirlemek ve izlemek üzere il ilçe düzeyinde ölçme değerlendirme faaliyetleri yapılabilir. Puanla değerlendirme. Sınav, performans, performans çalışması, proje ve uygulamalar yüz po- tam puan üzerinden değerlendirilir. Değerlendirme sonuçları e-okul M S M sistemine işlenir. Puan değerleri ve dereceleri. Puan seksen beş ve yüz olanlar pek iyi, yetmiş seksen dört nokta doksan dokuz olanlar iyi, altmış altmış dokuz orta, elli elli dokuz geçer, sıfır kırk dokuz geçmez arkadaşlar. Burayı bilelim, zaten biliyoruz. Sınavlar, yazılı ve uygulama, uygulamalı sınavlar haftalık ders saati sayısına bakılmaksızın her dersten en az iki sınav yapılması esastır. Burası önemli arkadaşlar. Her dönem başında sınav sayısı eğitim kurumu alan zümrelerince, sınav tarihleri ise zümre başkanları kurulunca belirlenir ve okul müdürünün onayından sonra e-okul M S M sistemi üzerinden ilan edilir. Sınavlarla ilgili gerekli tedbirler okul müdürlüğünce alınır. Öğretmenin öğretmen, öğretmenlerin ortak değerlendirme yapabilmelerine imkan vermek üzere birden fazla şubede okutulan tüm dersler ile güzel sanatlar ve spor liselerinde bireysel ve grup olarak okutulan derslerin yazılı ve uygulamalı sınavları ortak yapılır ve ortak değerlendirilir. Sorular ve cevap anahtarları zümre öğretmenlerince birlikte hazırlanır ve sınav sonunda ilan edilir. Bu sınavların şube ve sınav, sınıflar bazında sınav analizleri yapılır. Konum ve kazanım eksikliği görülen öğrencilerin durumları ders ve zümre öğretmenleri tarafından değerlendirilerek konu ve kazanım eksikliği giderilir. Mesleki ve teknik ortaöğretim kurumlarından işletmelerde mesleki eğitime öğrenci gönderilen sınıflarda ortak sınav yapılmaz. Yazılı sınavlar gerektiğinde okul, eğitim bölgesi, ilçe, il ve ülke genelinde ortak sınavlar şeklinde yapılabilir. Zorunlu haller dışında yazılı sınav süresi bir ders saatini aşamaz. Soruların bir önceki sınavdan sonra işlenen konulara ağırlıklı verilmek suretiyle geriye doğru azalan bir oranda tüm konuları kapsaması esastır. Sınavlardan önce sorularla birlikte cevap anahtarları da soru tiplerine göre ayrıntılı olarak hazırlanır ve sınav kağıtlarıyla birlikte saklanır. Cevap anahtarlarında her soruya verilecek puan ayrıntılı olarak belirtilir. Uygulamalı nitelikteki dersler ile Kur'an-ı Kerim dersi sınavları her dönemde iki defadan az olmamak üzere ve dersin özelliğine göre yazılı ve uygulama olarak veya bunlardan yazılı yalnızca biriyle ortak olarak da ya da ayrı ayrı yapılabilir. Sınavların şekli, sayısı ve uygulamalı sınavların süresiyle hangi derslerde uygulamalı sınav yapılacağı Zümre Öğretmenler Kurulu'nda, belirlenir. Okul müdürünün onayına bağlı olarak uygulanır. Bir sınıfta bir günde yapılacak yazılı ve uygulama sınavlarının sayısının ikiyi geçmemesi esastır. Zorunlu hallerde fazladan bir sınav daha yapılabilir. Kaynaştırma ve bütünleştirme yoluyla eğitimlerine devam eden öğrencilerin başarılarının değerlendirilmesinde bireyselleştirilmiş eğitim programında B E P yer alan amaçlar e, esas alınır. Dil ve anlatım ile yabancı dil derslerinin sınavları dinleme, konuşma, okuma ve yazma becerilerini ölçmek için yazılı ve uygulama olarak da yapıla, yapılır. Sınavların açık uçlu maddelerden oluşan yazılı yoklama şeklinde yapılması esastır. Ancak her dönemde her dersin yazılı sınavlarından biri kısa cevaplı, doğru yanlış, eşleştirmeli veya çoktan seçmeli maddelerin bulunduğu ölçme araçları ile de yapılabilir. Beceri sınavı, işletmelerde mesleki eğitim gören öğrenciler beceri eğitimini değerlendirilmesi amacıyla ders yılının son, son haftasında beceri sınavına alınırlar. Öğrenciler bu süre içerisinde izinli sayılır. Bu sınav dersin özelliğine göre komisyonca alınacak karar doğrultusunda uygulamalı veya yazılı olarak yapılır. Öğretim programlarında birden fazla uygulama ders bulunan alanlarda işletmede eğitimi yapılan her ders için beceri sınavı sınav komisyonunun kararına göre e, birlikte veya ayrı ayrı yapılabilir. Birlikte yapılan sınavların değerlendirmesi ayrı yapılır. Sektörün özelliği, çalışma ve kapasite durumuyla kurum ve iklim şartları da dikkate alınarak yılın belli zamanlarında faal olan ve beceri eğitim süresi ders yılı süresini aşan meslek alanlarında beceri sınavı beceri eğitiminin bitimini izleyen hafta içinde yapılır. Beceri sınavları işletmenin usta öğreticileri veya eğitici personeli ile ilgili alanın alan, bölüm, atölye ve laboratuvar şeflerinden birisi, alan öğretmenlerinin ve o meslek alanındaki dalındaki işveren kuruluşunu temsil eden üyelerden oluşturulan komisyon tarafından yapılır. Beceri sınav puanı iş dosyası ve sınav değerlendirmesi sonucun, sonucu takdir edilen puanların toplamıdır. Beceri sınavı yüz puan üzerinden değerlendirilir. Bunu, bunun yüzde sekseni sınav, yüzde yirmisi iş dosyasına takdir edilir. İşletmeye gönderilemeyen öğrenciler için okulda yüz yüze eğitimini aldıkları alan ders, derslerinden, alandal derslerinden beceri sınavı yapılmaz. Mesleki eğitim merkezine devam eden öğrenciler on birinci sınıftan itibaren her ders yılı sonunda yıl sonu başarı beceri sınavına alınır. on birinci sınıfın sonunda girilen beceri sınavı kalfalık, on ikinci sınıfın sonunda girilen beceri sınavı ustalık sınavı olarak uygulanır. E, kalfalık ve ustalık sınavları İl İstihdam ve Mesleki Eğitim Kurulu'nun uygun görüşü alınarak ilgili meslek odasının koordinesinde yapılabilir. Sınava girecek öğrencinin sayısının fazla olduğu alan dallarda alanın özelliğine bağlı olarak zümre toplantısında alınacak karara göre birden fazla komisyon kurulabilir. Mesleki eğitim merkezlerinde aynı meslek alan dal, dalının yıl sonu beceri sınavı için birden fazla sınav komisyonu oluşturulabileceği gibi Değişik meslek alan dallarının genel bilgi dersleri, ortak okutulan meslek dersleri ve aynı alan dalda okutulan birden fazla meslek dersinin sınavları tek oturumda aynı sınav komisyonu tarafından yapılabilir. Aynı oturumda yapılan farklı derslerin sınavları ayrı ayrı değerlendirilir. Birden fazla kurumun bulunduğu yerleşim merkezlerinde yapılacak beceri sınavları Milli Eğitim Müdürlüğü'nün planlaması ile planlaması İl İstihdam ve Mesleki Eğitim Kurulu'nun onayı ile uygun bulunacak bir kurumda yapılabilir. Bu durumda sınav sonuçları sınavın yapıldığı kurum tarafından ilgililerin kayıtlı olduğu merkez müdürlüğüne bildirilir. Sınav komisyonu üyesi sektörü te-, sektör temsilcisinin herhangi bir nedenle göreve gelmemesi durumunda sınavın komisyonunun mevcut üyeleriyle yürütülmesi sağlanır. Sınav sonuçlarının değerlendirilmesi. Ölçme sonuçları eğitim ve öğretimin amaçlarına ve derslerin programlarındaki kazanımlara ne ölçüde ulaşıldığını tespit etmek, ulaşılamayan kazanımlarla ilgili olarak ne gibi tedbirlerin alınması gerektiğini ortaya çıkarmak amacıyla kullanılır. Öğretmenler başarıyı etkileyen ve yeterince ulaşılamayan kazanımları belirleyerek konuları yeniden işlemek ve öğrencileri alıştırmacı çalışmaları yap- yaptırmaya yönelik tedbirler alırlar. Sınava katılmayanlar, sınava katılmayan, performans çalışmasını yerine getirmeyen veya projesini zamanında teslim etmeyen öğrencilerden özrünü belgelendir- belgelendirenlerin mazeret sınavı ilgili zümrenin belirleyeceği bir zamanda önceden duyurularak bir defaya mahsus yapılır. Performans çalışması ve pro- projesi kabul edilir ancak birinci dönemdeki özürler için belirlenen süre birinci dönemi, ikinci dönemdeki özürler için belirlenen süre ikinci dönemi aşamaz. Özürleri nedeniyle sorumluluk sınavına katılamayan ve özürleri kabul edilen öğrencilerin sorumluluk sınavları ilgili dönem içerisinde okul yönetimince yeniden belirlenen günlerde yapılır. Özürleri nedeniyle yıl sonu beceri sınavına katılamayanlara özrün sınav günü mesai saatinin bitimine kadar kurum müdürlüğüne bildirilmesi ve en geç beş iş günü içinde belgelendirilmesi kaydıyla kurum müdürlüğünce öğretmenler tatile girmeden önce uygun görülecek bir tarihte özrün süresi öğretmenlerin tatile girdiği tarihten tarihten sonraya rastlayan öğrenciler ise yeni ders yılının başlamasından önce sınava alınırlar. Geçerli özrü olmadan sınava katılmayan, projesini vermeyen ve performans çalışmasını yerine getirmeyen öğrenciler ile kopya çekenlerin durumları puanla değerlendirilmez. Puan hanesine sınava katılmayan, projesini vermeyen ve performans çalışmasını yerine getirmeyenler için G ve kopya çekenler için K olarak e, olarak belirtilir ve aritmetik ortalamaya dahil edilir. Öğrenciler raporlu ve izinli izinli oldukları günlerde yazılı ve uygulamalı sınavlara alınmazlar.